Çaykur'da Özgıda İş Sendikası'na üye olmayan işçiler işten çıkarıldı.
Özgıda Sendikası'na kayıtlı olmadığımızdan nedeniyle yapılan baskılara rağmen geçmediğim için beni işten attılar.
Çaykur'da Tek Gıda İş Sendikası'nın ilan ettiği grevin ardından işçinin üzerindeki baskı arttı. İşçilere hükümete yakınlığıyla bilinen Hak İş'e bağlı Özgıda İş'e üye olmaları için baskı yapıldı.
Genel müdürlük bazında, müdüriyet bazında, artı siyasi partiler bazında işçi arkadaşlarıma baskı uygulanmıştır.
Özgıda İş üyesi mevsimlik işçiler çay mevsimi bitmesine rağmen işten çıkarılmadı. Ancak Tek Gıda İş'ten istifa etmeyen emekçilerin işine son verildi.
Biz de aynı vaziyette Özgıda İş Sendikası'na kayıt olmadığımızdan dolayı işimizden atılmışızdır. Diğer arkadaşlarımız Özgıda'dadır, e, halen çalışmaktadır.
Baskı uygulanıyor. Yetkisi olmayan belirli sendikalar, yetkili sendikalara diskalifiye ediyorlar.
Bu baskıyla olmaz. Bunu getirsinler fabrikaya, fabrikalara, sandık kursunlar.
Peki çözüm sandıkta mı sizce de?
Bence de sandıkta.